Kaplama dişlerin abdeste zararı var mı demiş efendim.
Şimdi Türkiye'de bir cemaat var. Ehli sünnettirler, Allah mübarek etsin. Hoşuma gidiyor da bu işte çok hassaslar.
Evet.
Devamlı Şafii taklit edin. Şunu yapın, bunu yapın, kaplama dişleri. Milleti evham ettirdiler. Adamlar nasıl taklit edeceğim? Taklit edeceğim dişini zannediyor ki taklit etmeden niyet ettim ya Rabbi, taklit etme falan diyecek. Millet de şaşırttı ya.
Yani kelime-i şehadet getirmek şart mıdır?
Yani şimdi burada bir adamın dişinde sorun varsa, bu sorun başka türlü çözülmüyorsa, bunu kaplamak icap ediyorsa, hacet ve zaruretten dolayı kaplamanın abdeste, gusle hiçbir zararı yoktur. Bu cebi
Burada zaruret dediniz. Estetik maksatlı olursa
estetik, şimdi onu anlatacağım. Bunun zararı yoktur. Zararı olmadığına göre bu adam hiçbir mezhebi taklite gereği yoktur. Hanefi mezhebinde de olsa normal bildiğimiz Hanefi üzere kendi dişi gibi kılar. Bu sargı hükmündedir. Zaten üstüne geçen su, üstüne değen su altına değmiş kabul edilir.
kabul edilir.
Ancak kaplama, dolgu yaptırmadan evvel temiz olması aranır. Yani gusüllü, abdestli değil de gusüllü olması. Hayızsa bir kadın, çok aşırı zaruret, dayanılamayacak bir durumu, ağrı sancı gibi bir durumu varsa o zaman sadece orayı yıkayıp yaptırabilir. Ama hayız nifas hallerinde ağrı sancıdan duramayacak da bir hal yoksa tehir etsin. Tehir etsin. Efendim. Tezyin için, yani süslenme, yani estetik dediğiniz bir durumda bunu yaptırırsa bunu bozması lazım. Yapmışsa da cahilken bunu bozması lazım. Ama bozduktan sonra daha beter olacak. Ondan sonra zaten orayı bir defa bozduk.
Tabii.
Üstünü kapladık. Bu şimdi buna yine muhtaç. Ondan sonra altın kaplama meseleleri de var. Hani altın diş. Kadınlarda zaten
Kalmadı pek. Bir ara modaydı.
modaydı. Şimdi porselen falan daha kaliteli şeyler çıktı.
Tabii.
O gümüşte koku yapıyordu. Koku yapmamak için altın yapıyorlardı. O zaman öyle bir gerekçe vardı yani.
Bilmiyorum niçin altın. Evet.
Zaten kadında sorun yoktu. Erkekte de zaruret koku meselesinden falan yine müsaade ediliyordu o zaman. Dediğiniz gibi şimdi pek kalmadı. Şimdi zaten ölülerin dişlerini, cenazeleri kabir soyuyorlardı altın dişlerini almak için falan.
Hiç hatta herhalde yok. Evet, o tür haberler hatırlıyorum.
Oluyordu çünkü altın diş meselelerinde. Şimdi süslenmek için yapması caiz değildir. Fıtratı tağyir, Allah'ın yarattığı şekli değiştirmek sayılır. Günaha girer. Hatta harama kadar yolu var. O büyük bir günah sayılıyor. Çünkü laneti mucib hadislerde geçiyor. Lanet ifadesi olursa bir konuda büyük günahlara giriyor. Lanet, her günahta lanet yok. Şekle müdahale edenler. Sırf süs için. Bunu bozması lazım. Yok efendim ben bozarsam bozup aynı eski haline devam etmesi lazım. Ama zaten bu bozuldu şimdi bunu yapayım derken bunu bozsak yeniden bir kaplama icap eder şeklinde bir, onlar onu bilir. Dişçi müdahalesinde dişçi bilir. Der ki bunu biz bozsak da bu iş işten geçmiş yani buna ona göre muamele yapılmış.
Tabii keserek kaplıyorlar çünkü tabii.
Kesilmiş edilmiş. Bunu açıkta bırakırsak bu sinirlenmeler dışarıda kalır işte. Şu olur bu olur diyorsa artık o hal üzere devam eder. Çok tövbe istiğfar etmek şartıyla. Ama şu anda bilen için konuşuyorum. Yani yaptırmamış böyle bir şey. Asla yaptırmasın. Süs için.
Estetik maksatlı olmaz.
Asla yaptırmasın. Hiç caiz değildir. Yontturmak dişleri falan.
Peki başka bir şey.
Şimdi bir de implant modası var. Yani dişler yerinden alınıyor. Bir başka...
Öyle olur mu canım? Zaruretsiz caiz değildir o işler. Ama zaruret varsa zaten boş. Benim şimdi yapıyor adam. Neden? Benim 25 senedir buralarım boş. Sağım hiç yok. Dedi ki böbreğine kadar zarar verir dedi bu sağ olmaması. 20-25 senede bir şey olmadı zaten falan dedim ama neyse boş. Yani tıbben zararlı dedi bu. Sağ çiğnemiyor. Yaptı. Boş zaten. Çekilmiş 20 sene evvel. Yani o gibi yerlere olur. Veyahut da çürümüş. Oraya koyar. Ama şimdi niye onu yapıyor ki? O kadar zahmete niye katlanıyor? Süs için mi? Allah Allah, onu ben bir duymadım hiç. Süs için o ne lazım?
Evet, yani söktürüp evet implant yaptıranları ben <laughs> biliyorum.
Süs için caiz